Kanalıma hoş geldiniz. Bugün iki sayısının analizini yapacağım. İki sayısının analiz olarak başlığı işbirliği ve denge. İki el düşünün. Biri açık ve verici, diğeri ise bir direnç yumruğu halinde sıkılı. Siz en çok hangi eli ileri sürüyorsunuz? Her iki eli eşit ölçüde mi uzatıyorsunuz? Verdiğiniz kadar almanıza izin veriyor musunuz? Önce aşırı yardım edip sonra buna içerliyor musunuz? Sizin sorumluluğunuz nerede biter ve diğerlerininki nerede başlar? Hayatınızda bir denge oluşturabildiniz mi? İki sayısı işbirliği ve dengeyi temsil ediyor. İkilerin özellikleri: bu bireyleri kuvvet, destek ve işbirlikçi hizmet kaynağı kılar. Ama onların önce kendi sınırlarını ve sorumluluk düzeylerini tanımlamaları gerekir. Yoksa aşırı yardım edip sonra da geri çekilme eğilimi gösterirler. Onların işi belediye varmaktan kaçınmaları gerekir ki bu kölelik sonuçta içerleme ve direnmeye dönüşür. Ana sayıların olumlu ve olumsuz ifadeleri. İki sayısının olumlu ifadesi kişisel sınırlarıyla ilgili net bir duyguya sahiptir. Kendini ve diğer insanları eşit ölçüde destekler. İkinin olumsuz ifadesi kendini ezilmiş hisseder, direnir, tepkisel davranır. Başlangıçta aşırı yardım eder ve sonra birden geri çekilir. İkinin tekamül eden niteliği, ikiler aşırı sorumluluk üstlenme ve içerlemede denge ve diplomasiye doğru olgunlaşabilirler. İkinin taktığı maskeler. Birçok iki başkalarına dengeli ve analitik görünebilir ama içinde stres yaratabilecek bir çelişki ve zihinsel çatışmalar hisseder. Onlar hayır derken katı görünebilirler. Çünkü bu sırada kabul etmek için duydukları içsel baskılara karşı koymaktadırlar. Onlar başkalarına kusur bulurlar çünkü içten içe kendilerini sorumlu hissederler. İkinin hayat amacı olarak ikiyi ifade eden bireyler sorumluluklarının sınırlarını belirlemek ve başkalarıyla bir uyum, denge ve karşılıklı destek ruhu içinde çalışmayı öğrenmek için buradadırlar.
Hayat amacımız çetin bir tırmanış içerdiğinden ana hayat amaçları 2 olan kişiler ve doğum sayısında 2 bulunan herkes başkalarına karşı duydukları zorlayıcı sorumluluk duygusunu kendi içsel ihtiyaçları ve sınırları ile dengeleme zorluğuyla karşı karşıya gelirler. Denge ikilerin hayatında büyük bir konudur. Verme ve alma arasındaki, evet deme ve hayır deme arasındaki düşüncelerin değeri ve hislerin değeri arasındaki, kendi ihtiyaçları ve başkalarının ihtiyaçları arasındaki denge. Özellikle işbirliği konusunda dışsal dengeyi sağlamak için bu bireylerin önce kendi içsel çatışmalarını ve çelişkilerini çözümlemeleri gerekir. İçsel işbirliği ikiler için özel zorluklar arz edebilir. Sanki onların içinde bir gölün ortasındaki bir kayıkta yan yana oturan iki kişi vardır. Bu kişilerden biri zengin, diğeri yoksuldur. Biri cumhuriyetçi, diğeri demokrattır. Biri uzun, diğeri kısadır. Biri erkek, diğeri kadındır. Biri iri, diğeri incedir. Biri sofu, diğeri zevk düşkünüdür. Biri inanan, diğeri ise kuşkucudur ve benzeri gibi. Tüm bariz farklılıklarına rağmen kayıktaki bu iki kişi, yani sık sık çatışan değerler, inançlar, görüşler, fikirler ve güdüler, eğer öteki kıyıya varmak istiyorlarsa birlikte kürek çekmeyi ve işbirliği yapmayı öğrenmek zorundadır. İkilerin içsel bir denge ve bütünleşme duygusu yaratmaya başlamalarının basit bir yolu birbiriyle uyumlu parlak, kontrast renkler giymeleridir. İşbirliğinin ve dengenin özü. Bir an durup eğer işbirliği olmasaydı dünyanın neye benzeyeceğini düşünün. İnsanlar birbirlerinden yalıtılmış halde tek başlarına çalışıyorlar ve tüm potansiyellerini kullansalar da pratikte hiçbir şey üretemiyorlar. Aslında bu durumda çok uzun süre hayatta kalamazlar. Tek bir binayı inşa etmek bile mimarların, mühendislerin, işçilerin ve sekreterlerin değişik alanlarından uzmanların bir işbirliği ağını gerektirir. İnsan uygarlığı birlikte çalışan, ortak hedeflere ulaşmak için işbirliği yapan insanların omuzlarında yükselmiştir. İkiler için doğru işbirliği ve destek çoğu zaman belli bir durumda daha az şey yapıp başkalarının daha çok şey yapmalarını, böylece kendi yeteneklerini, kuvvetlerini ve sorumluluklarının sınırlarını keşfedebilmelerine izin vermeyi içerir.
Örneğin bir Japon kadın Hiriko, 3 çocuğunu büyütürken yarı zamanlı çalışmayı ve bu arada kendi mahalle birliğinin sekreterliğini, ikinci başkan yardımcılığını ve mali işler sorumluluğunu gönüllü olarak yapmayı her nasılsa başarmıştı. O birliğin bültenlerini yazıyor, konuşmacılar davet ediyor, mahalle partilerinin düzenlenmesine yardım ediyor ve bu partiler için yemek hazırlıyordu. Komşuları bir bilgiye veya yardıma ihtiyaç duyduklarında bu aşırı işbirliği yapan Hiriko'yu çağırıyorlardı ve insanlar kendini tüketecek kadar çok verici olan birbirinden nadiren şikayet ederlerdi. Unutulmaz bir hafta sonunda iki çocuğu da hastayken, çevresindeki herkes ondan yardım isterken Hiriko en sonunda kendine geldi. Oturup düşündü ve kendi genel dengesizlik halini fark etti. Büyük çocuğuna daha önce hayal bile edemeyeceği bir şeyi sonraki birkaç gün boyunca iki kardeşine bakmasına yardım etmesi gerektiğini söyledi. Sonra bazı komşularını çağırdı ve onlara sorumluluklarını paylaştırmaya başladı. Sonra kendisinden bir şeyler talep eden diğer insanları çağırdı. Derin bir nefes aldı ve hayır dedi. Sonuçta Hiriko'yu şaşırtan bir biçimde gök kubbe çökmedi. Dünya ve mahalle dönmeye devam etti. Hiriko, evrenin genel idareciliğinden istifa ederek sadece kendi dengesini bulmakla ve sağlığını korumakla kalmamış, aynı zamanda onları kendilerine düşen sorumlulukları üstlenmeye muktedir kılarak diğerlerine de hizmet etmişti. Yoldaki zorluklar. İkileri toplum için böylesine büyük potansiyel değer kılan nitelikler aynı zamanda onların mahvolma nedenleri de olabilir. Onlar yararlı olmayı çok fazla isteyerek başkalarının ihtiyaçlarını sürekli olarak kendi ihtiyaçlarının önüne koyabilir, sevgi dolu özverinin ya da sağlıklı diğer kamlığın ötesine geçerek işi köleliğe vardırabilirler. Kendi hislerini ve ihtiyaçlarını görmezden gelir veya önemsemez ve sonunda yapmaları gerektiğini düşündükleri ya da başkasının böyle düşündükleri şeyleri yapar hale gelirler.
Çoğu iki aşırı işbirliği ve aşırı sorumluluk üstlenme ile başlar. Eğer onlar bu şekilde devam ederlerse öldüklerinde gözlerinin önünden başka birinin hayatının geçtiğini görebilirler. Onlar kendilerini başkalarının mutluluğundan ve hayatından sorumlu hissederek, hayır demekte zorlanarak, kendilerini aşırı adayarak, sınırlarını görmezden gelerek, yapmaları gerekenden daha çok şey üstlenirken ve sonra kendi yarattıkları bir duruma içerleyebilirler. Tüm aşırı sorumluluk üstlenenler ikiler değildir. Ama diğerlerinin bu konuda amatör oldukları yerde ikiler, eğer henüz kendi sorumluluk sınırlarını tanımlamamışlarsa profesyoneldirler. Onlar sorumluluk yasasını rehberliğinde karşılıklı destekle yeni bir iç huzuru ve sevinç bulabilirler. Dörtler gibi hep ne yapmaları gerektiğini, başkalarının ne yapmaları gerektiğini ve durumların nasıl olması gerektiğini düşünen ikilerin hayatında gerekir sözcüğü önemli bir kuvvettir. Başkalarının ihtiyaçlarına ve taleplerine açık olan ikiler çoğu zaman doğru kararın ya da eylemin ne olduğu konusunda kafalarının karıştığını hissederler. Onlar sık sık "Sence ben ne yapmalıyım?" diye sorarlar. İkiler gerçekten hissettikleri şey doğrultusunda hareket etmeyi öğrenene dek onların hizmeti uzun sürmeyecektir. Eğer onlar yapmakta oldukları şey konusunda kendilerini iyi hissetmiyorlarsa, en uyum sağlayıcı ikiler bile ezildiklerini hissetmeye başladıkça ve az işbirliği yapar hale geldikçe işbirliği en sonunda çatışmaya dönüşecektir. İkiyi ifade etmenin başlangıç aşamalarında bu bireyler ver, ver, ver tutumundan vazgeçerek inatçı bir biçimde direnme tutumuna geçerler. Hem kendilerine hem de yardım ettikleri kişilere içerleyerek kendilerini tamamen kapatabilirler. O noktada artık her şeyin kendi istedikleri gibi olmasını ister ve hiçbir biçimde uzlaşmazlar. Aslında hayatının çoğunda aşırı işbirliği yapan bazı ikiler daha sonra kronik bir içerleme haline saplanıp kalabilir ve başka herkesin onlardan beklediğini düşündükleri şeyleri somurtarak yaparlar.
Arkadaşları ve sevdikleri ikilerin tutumundaki ani değişikliğe neyin neden olduğunu merak edebilir ve onları inatçı, haksız veya ben merkezci olarak algılayabilirler. Ama ikilerin inatçılıklarının ardında bir çaresizlik hissi, başkaları tarafından ezilme korkusu vardır. Onlar ellerini verirlerse kollarını da kaptıracaklarına inanmaktadırlar. Ve inançlarımız deneyimimizi etkilediğinden diğerleri bazen onların kollarını gerçekten kapabilirler. Doğum sayısı 2 olan genç bir kız Emma her sabah üniversitedeki oda arkadaşının yatağını yapıyordu. Hatta oda arkadaşının erkek arkadaşı geceyi orada geçirdikten sonra bile yatağı Emma yapıyordu. Çoğu zaman arkadaşı ve sevgilisi 2 metre ötede sevişirlerken o yatağında kıpırdamadan yatıp uyumaya çalışırdı. Emma bu durum hakkında hiçbir şey söylemedi. Sadece onları rahatsız etmemek için kalacak başka bir yer bulmayı teklif etti ki bu çok açık bir aşırı işbirliği durumudur. Sonunda Emma başka bir oda istedi. Bu yapıcı bir çözümdü ama eğer o arkadaşına hislerini ve haklarını bildirseydi ve aşk ilişkisini onun mahremiyetine tecavüz etmeden sürdürme sorumluluğunu yükleseydi, bu çok daha dengeli ve yararlı bir sonuç sağlardı. Emma sınırlarını oluşturmadığı için insanlar ona bir paspas gibi davrandılar. O, kendi ihtiyaçlarını görmezden gelerek farkında olmadan başkalarını da aynı şeyi yapmaya teşvik etmişti. İkiler için dengeli işbirliğinin anahtarı destekleme ile kölelik arasındaki farkı öğrenmektir. İlişkilerde partnerleri ikilerden gittikçe daha çok şey yapmalarını isteyerek ya da bekleyerek istemeden onların zaafından yararlanabilirler. Ta ki ikiler tepki gösterinceye dek. Ondan sonra ikiler yemek pişirmeye ya da çöpleri dökmeye devam edebilir ama duygusal olarak kendilerini kapatırlar. Cinsel alanda ve genel olarak ilişkilerde ikiler aşırı işbirliği yaparak başladıklarında kendi ihtiyaçlarını ve arzularını dikkate almadan diğerinin istediği şeyleri yapmaya başladıklarında bu dengesizlik çok geçmeden başka bir dengesizliği yaratır. İlk başta sürekli verici davranan ikiler daha sonra geri çekilir, direnir veya katı bir tutum takınırlar. Cinsel bakımdan bu, soğukluk veya iktidarsızlık olarak tezahür edebilir. Sanki onların bilinçaltı artık daha fazla vermeyeceğim demektir.
İkilerin sağlıklı sınırlar oluşturuncaya dek fiziksel, duygusal veya cinsel olarak istismar edilebilecekleri durumlardan kaçınmaları ve her yaştan herkesin bedeni ve hisleri söz konusu olduğunda hayır deme hakkına sahip olduğunu hatırlamaları gerekir. Eğer bir şey onlara doğru gelmiyorsa ikilerin hislerine saygı göstermeleri ve onları gerektiği kadar güçlü bir biçimde ifade etmeleri gerekir. Diğer nitelikler ve konular. İkilerin savaş çığlığı. Bu onların hatası şeklindedir. İkilerle yaşayan birçok kişi onları yargılayıcı bulabilir. Ama onlar aslında bu benim hatam değil demektedirler. Başkalarını suçlamak bu bireylerin kendi içsel baskılarını hafifletmelerine yardımcı olur. Çünkü onlar sellerden depremlere kadar her şeyden kendilerini sorumlu hissedebilirler. Dışsal çatışmaları çözüme kavuşturmaları ve dengeli işbirliğini başarmaları için ikilerin önce içsel çatışmalarını çözümlemeleri gerekir. Abartılmış sorumluluk duygularından dolayı çoğu iki saplantılı, endişe ve aşırı analiz şeklinde fazla düşünür. Sonra bu zihinsel meşguliyetten tepkisel duygulara geçiş yapar. Aman Tanrım, şimdi ne yapacağız? Zihinsel ve duygusal sakinliğe ulaşmak ikiler için büyük bir zorluk arz eder. Onlar bir karara varmak için karşıt değerleri tartıp sınıflandırırken içlerinden birini seçmekte çok zorlanırlar. Çoğumuz zihnimizin dosyalarına kaldırılmış ve potansiyel olarak çatışan inançlara, değerlere ve arzulara sahibiz. Yataktan çıkmak için nedenler ve yorganı tekrar başımıza çekmek için nedenler, evlenmek veya çocuk sahibi olmak için nedenler ve bekar ya da çocuksuz kalmak için nedenler. Bu liste sonsuza dek uzar. Çoğumuz için bu bariz karşıtlar bir biçimde birlikte var olur. Ama ikiler için bu karşıt değerler her ikisi de arabanın ön koltuğuna geçmek isteyen iki çocuk gibidir. Bu çatışmaların çözümü birilerini hayal kırıklığına uğratmaktan nefret eden ikiler için gerçek bir zorluk arz eder. İkiler kendilerini herkesin hayatından sorumlu hissetmek yerine kendi hayatlarının sorumluluğunu üstlenmeyi öğrendikçe içsel çatışmaları için başkalarını suçlamayı bırakıp sağlıklı sınırlar oluşturmaya başlarlar. Uygun olanla olmayan arasında, yapmaktan hoşnut olacakları şeyle olmayacakları şey arasında bir denge bulurlar. Ne zaman evet diyeceklerini ve nasıl hayır diyeceklerini öğrenirler.
Zihin olana direndiğinde duygusal gerilim meydana gelir. İkiler kontrolü yitirdiklerini hissetmelerine neden olan değişikliklere karşı direnirler. Bu yüzden zihinsel çatışma, duygusal stres ve fiziksel gerilim hissedebilirler. Yarışan düşünceler lenf sistemini ve bağışıklık sistemini tehlikeye atan genel kas gerilimine neden olur. Bu bireyler sağlam bünyeleri sayesinde sık sık hastalanmasalar da özellikle stresli zamanlarda alerjiler bir sorun olabilir. İkiler ister sırım gibi kaslı, ister şişman bir bedene sahip olsunlar, doğal bir fiziksel dayanıklılığa, kuvvete ve içsel metanet ve sebate sahiptirler. Ama onların kuvvetleri inatçılık, katılık ya da gerilim olarak da tezahür edebilir. Bu nedenle ikiler meditasyonun, dansın, hatta yoganın ve tai chi gibi bir dövüş sanatının yararını görebilirler. Bunların hepsi onların gevşemelerine ve kendilerini hayatın akışına bırakmalarına yardımcı olabilir. Yaptığımız herhangi bir şeyi fazla özenip yorularak da baştan savma da yapabiliriz. Bu yüzden özellikle ikilerin hayat amaçlarını gerçekleştirirken önce yüksek bir denge geliştirmeleri gerekir. Denge, denge yasası bölümünde belirtildiği gibi ikileri dağların zirvesine götüren esas katalizördür. Zirvede potansiyel ve kader. İkiler her toplumun temelini, en büyük dayanağını oluştururlar. Onlar çoğunlukla dünyadaki tüm farkı yaratan adsız kahramanlar olarak hizmet eder. Büyük girişimlerin başarıya ulaşmasını sağlarlar. İki çok güçlü bir hizmet sayısı olduğundan bu bireyler hizmet ve yardım etme, destek olma arzusuna ve dürtüsüne sahiptirler. Hayat yollarında olumlu biçimde çalışırlarken genellikle eli açık insanlar olarak tanınırlar. Onlar sadık, sorumlu ve başkalarının güvenebilecekleri türde insanlardır. Durum zorlaştığında yakınınızda ikilerin bulunduklarından emin olun. Konuşacak bir insana ihtiyaç duyduğunuzda onlar çok iyi dinleyiciler olabilirler. Yaratılıştan gelen içsel ve dışsal kuvvetle ikiler durumları düzeltmek ve insanları desteklemek için çok çalışırlar. Bir kez net bir hedef bulduklarında kamu yararı için işbirliği yaparlar. Birçok iki güçlü ihtiraslara sahiptir ve her alanda lider olabilir.
Ama onlar çoğu zaman başkalarıyla işbirliği içinde bir destekleme kapasitesiyle daha büyük bir amaca hizmet ederler. Bu bireyler başkalarını desteklerken en büyük doyumu bulurlar. Çünkü böyle bir rol onların hayat amacı ile uyum içindedir. Bu destekleme özelliği ikileri hiçbir biçimde ikinci derece olan konumlara indirmez. İkinin esas niteliği hayattaki bir rolü değil, hayatla ilgili bir tutumu ifade eder. Onlar şirketlerin ve ulusların başkanları olabilirler ve olmuşlardır. En yüksek düzeylerde ikiler başkalarıyla işbirliği yapma kavramını aşarak başkalarını kendi büyük benliklerinin bir parçası olarak görürler. Bu idrak içerlemeyi yok eder. İkilerin kendi hayatlarının tüm sorumluluğunu üstlenmelerini ve kendilerine ve başkalarına eşit ölçüde saygı duymalarını sağlar. O zaman onlar gerçekten dünyada sevgi dolu hizmetin bir kaynağı haline gelirler. Eylem listesi. Eğer sizin doğum sayınızda 2 varsa aşağıdaki eylemler hayatınızda bir fark yaratabilir. 1. Destek olma ve kölelik arasındaki farkı anlayın. Ne zaman evet diyeceğinizi ve nasıl hayır diyeceğinizi öğrenin. 2. Değişikliğe uyum sağlamayı, gevşeyip rahatlamayı, esnek kalmayı ve size ait olmayan sorumlulukları bırakmayı öğrenin. 3. Her gün gerinerek, meditasyon yaparak ve gevşeyerek bir zaman geçirin. 4. Hareket tarzınızı belirlemek için kafanızı kullanın ama bedensel sezginize uyun. İşbirliğine ve dengeye ulaşmak. 1. Tanıdığınız işbirliğini net bir dengeyle sürdüren ve kendisinin ve başkalarının ihtiyaçlarına eşit ölçüde saygı gösteren bir rol modelini düşünün. Ya da böyle bir film, roman, kahramanını veya tarihi bir karakteri hayal edin. 2. Kendinizi o kişi olarak hayal edin. İçsel uyum hissediyorsunuz. Kendinize karşı sorumlu ve başkalarına karşı da destekleyicisiniz. Ortak hedeflere doğru net ve uygun sınırlar içinde işbirliği yapıyorsunuz. Siz bu nitelikleri hangi biçimlerde uygulayabilir ve hayatınıza daha fazla denge getirebilirsiniz? Evet, bugün yapmış olduğumuz 2 sayısının analiziydi. Doğum sayısında 2 rakamı çıkan kişiler için bu analizin çok faydalı olacağını umut ediyorum. Bütüne hizmet olsun inşallah. Videolarımın devamının sağlanması için kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.